Eğer zamanları varsa izleyicilerimiz bir gece evvelden mümkünse marinede bekletsinler. Bütün marine lezzetini bir çeksin tavuk.
Güzel.
Şimdi ne yapıyoruz? Burada 4 yemek kaşığı yoğurdumuz var. Bu yoğurdumuzu tavukları karıştıracağımız kabın içine alıyoruz. Şöyle hafifçe karıştırdım. 2 tane rendelenmiş soğanım var.
Hmm.
Onu içine ilave ettim.
Güzel.
Sarımsaklarım var. Burada sarımsak tadını ne kadar sevdiklerinle alakalı 4 diş, 5 diş istedikleri gibi kullanabilirler. Biber salçası çok yakışıyor. Şöyle bir yemek kaşığı kadar biber salçası kullanabilirler içine.
Güzel.
Şöyle koyalım. Bunu da çırptık. Daha sonra tavuğa çok yakışan baharatlar. Karabiber, pul biber, toz biber, kekik, hatta belki kimyon. Kimyon da tavuğa çok yakışıyor. Ama
Ben kimyonsuz bir şey düşünemediğim için ben mutlaka koyarım.
siz de yani ben de genelde seviyorum ama her damak tadına hitap etmiyor diye o yüzden onu bir alternatif olarak söylemek istedim.
Evet. Uymayabilir. Evet.
Bunları şimdi güzelce karıştırdık. Bir taraftan da her için Derya Hanım ne yapıyoruz? Eşit miktarlarda tavuk butunu ve tavuk göğsünü güzelce açtırıyoruz.
Tamam.
750 gram tavuk butu, 750 gram tavuk göğsü.
Ama kocaman bir şey olur.
Tabii çok kocaman, bu kadar.
Bu 2-3 yemelik.
Tabii çok bile, yani çok bile yapıyoruz.
Evet.
Niye ikisini beraber karışık kullanıyoruz? Çünkü bunun birbirini tutma özelliği var.
Hı.
Tavuk etini birbirine bağlıyor.
Öbüründe yumuşak.
Öbürü de daha yumuşak kalıyor. Ama sırf bununla yaparsam kuru olacak. Daha böyle lezzetinden eksik olacak. Bu şekilde yapınca birbirini dengeleyebiliyorum. Şimdi bunların hepsini,
Bu çok güzel. Ben böyle şeyi de severim. Ya kıyma döner, et döner.
evet,
Yani evde varsa bir şey kalmışsa 2 tane bonfile, biftek arasına kıyma da koyun, çoğaltın. Onu da marine etsek güzel olur aslında.
değil mi? Çok güzel olur Derya Hanım. Gerçekten güzel olur. Şimdi normal şartlarda bunu eğer zamanları varsa izleyicilerimiz bizim bunu bir gece bekletsinler. Bir gece bekletsinler.
Bekletirler, evet. Veya şimdi diyelim ki yaptılar, ta iftara kadar beklettiler.
Ha bekletip ama Derya Hanım hemen yapamazlar iftara bugün. Yarın için yapabilirler ancak.
Ha.
Çünkü buzlukta donma süresi var.
Donması lazım. Evet, evet. Ben bayram için güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Seçenek olacağını düşünüyorum.
Minimum 8 saat beklemeli.
Evet.
Minimum 8 saat çünkü donmuyor. Zaten dokundukları zaman anlayacaklar donmadığını. Minimum 8 saat beklemeli. Şimdi eldivenlerimi yaptım. Nasıl sardığımı göstermek istiyorum ben izleyicilerimize. Bunları da bu tarafa alıyorum.
Hazır mı şeylerin şurada?
Evet, burada hazır. Bunu sararken Derya Hanım öncelikle folyonun tutma özelliğinden dolayı sararken şöyle folyoyu zaten her durumda kullanıyoruz. Şöyle iki kat yapıyorum.
Büyütüyorum.
Şeyler varmış. Ben de almışım da haberim yok. Folyo ile yağlı kağıt birleşik.
Evet.
Aklında olsun. Almış mıydık biz hiç buraya? Evet, çok güzel, yapışık böyle. Oğlum geçen gün ondan arıyor. Anne sende vardır. Yok ben almadım. Sonra dolabı bir açtım. Şöyle almışım.
Aa.
Az alma huyum yok. Yurdanur gülüyor oradan şimdi bana. Almışım, unutmuşum. Eminönü'nden almıştım. Orada da böyle bir tane iki tane <laughs> alınmıyor. Almışım, almışken olsun çocuklar da ister diye ama unutmuşum. Çok pratik Şefika o da.
Şimdi Derya Hanım dizerken bir but bir göğüs, bir but bir göğüs diye diziyorum.
Ha, bir dakika.
Bir but bir göğüs şeklinde diziyorum. Ve ikinci sıraya geçerken butun üstüne göğüs, göğsün üstüne but koyuyorum. Saracağım ya, tam olarak birbirlerini tutsunlar diye.
Bu güzel bilgi. Şefika bugün çok donanımlı ve çok güzel geldin. Her zaman öylesin de çok güzel bilgiler.
Sağ olun Derya Hanım. Bunları bu şekilde hepsini koyuyorum. İsterlerse miktarı azaltabilirler. Ya da dediğim gibi tek tek küçük küçük de sarabilirler. Tamamen kendilerine kalmış bir şey. Bunu şöyle koydum. Bunları böyle bastırıyorum güzelce. Umarım yapacaklar izleyicilerimiz de Derya Hanım bizle paylaşacaklar diye düşünüyorum.
Paylaşın Şefika'ya, ben de görüyorum oradan. Bazen de böyle yazıyorum seyircilere, like bırakıyorum. Bize gelen konukların hesaplarına giriyorum <laughs> bazen. Bakıyorum ne söylemişler, hani beğenmişler mi oraya yazıyorlar. Gerçekten çok güzel aklı olan bir şey Şefika.
Sağ olun Derya Hanım. Şimdi bunu şimdi yağını kızarttım.
Şimdi orada ne yapıyorsun?
Kızdırdım ki bu tavuğu kızartacağım şimdi.
Ha şimdi açacağım bunu.
Açacağım onu ve izleyicilerimize göstereceğim bunun nasıl.
Ha. Bir sarmayı göster önce bize. Sonra da yağın içinde bu dondurmuş Şefika dünden evde dersine çalışmış gelmiş.
Onu hemen. Evet. Evet.
Sağ olsun.
Donmadan izleyicilerimize gösteremeyiz diye ben onu dondurdum. Şimdi bunu şu şekilde tutacaklar ve şöyle saracaklar Derya Hanım.
Tamam.
Bunu sardılar.
Rulo pasta yapar.
Rulo pasta yapar gibi. Sonra dediğim gibi folyonun tutucu etkisi var ya. Folyonun tutucu etkisinden dolayı folyo ile güzelce sıkıştıracaklar.
Evet, yağlı kağıdı 2 kullanın, 3 kullanın. Biz şimdi burada böyle yapıyoruz. Sonra streç mi yapıyorsun?
Yok, hiçbir şey yapmayacağım. Derya Hanım bakın böyle yaptığı an sıkıştı.
Tamam.
Bu en güzel tarafı şeyin, folyonun bu. Ama içine mutlaka pişirme kağıdı kullansınlar. Bunu direkt olarak difrize atıp donduracaklar.
Hadi Şefika, bir tık hızlanalım.
Tamam.
Evet. Şimdi donmuşu var.
Şimdi donmuşu var. Bunu bir hazırımız var.
Hazırımız var.
<laughs> Bunu bir açıyoruz şimdi. Şöyle güzelce. Ben bunu bir de sıkı sıkı dondurmuştum.
Vay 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 vay.
Getirirken de direkt dondurucu torbada falan getirdim ben bunu. Hiç çözülmesin diye.
Tabii tabii tabii. Yani tavuk pişirmede hassasiyet, şeyde hassasiyet, saklamada hassasiyet, çözdürüp dondurmayın.
Evet.
Bütün şeyler için öyle ama
Bu tavuk için birazcık daha başka dikkat.
bakayım Şefika bakayım.
Derya Hanım. Aç, bayağı ucundan keseceğim Derya Hanım.
Oo, bayağı. Sen ucundan kes bize Şefika, hızlanalım.
Yok, hemencecik olacak zaten bu. Bu taraftan da tatlıya bakıyorum. Bir bakar mısın Sakineciğim tatlıya? Derya Hanım kesiyorum. Şimdi keskin bir bıçakla. Bunu sıyırdıktan sonra
Bir tık bekleteceksiniz yalnız azıcık bir çıkarttıktan sonra kesebilmek için.
azıcık bekletmek lazım.
Hani evde et döner de yaparsınız ya, kıymadan oluyor, şeyden oluyor.
Evet.
Evet.
Şimdi keskin bir bıçakla Derya Hanım. İncecik. Bakın.
Tavuğun sosuyla et dönerde aynı şekilde yapabilir miyiz?
Yapabilirler. Yapabilirler.
Yapabilirler diyor. Orada kimyonu koyun ama.
Ama ette daha ekonomik bir yöntem var. Kıymayla karıştırabilirler tutsun diye.
İşte onu diyorum. Ben de demin dedim ya, kıymayla eti karıştırın, daha ekonomik oluyor.
Evet, sizin dediğiniz. Derya Hanım bakın incecik kesiliyor. İzleyicilerimiz takip edebiliyorlar mı bilmiyorum.
Evet ediyorlar.
İncecik böyle kesiliyor bu.
Şefika.
Bu kestiklerimizi de hemen şöyle tavaya atalım.
Ya hemen yap.
Şöyle.
Bir şey söyleyeceğim. Enfes. Şefika'yı alkışlıyorum ben.
Estağfurullah.
Bravo.
Böyle.
Çok güzel, çok ekonomik.
Aşırı ekonomik ve gerçekten çok lezzetli Derya Hanım.
Hazırlığınızı yaptığınızda da iftara da hemencecik elinizin altında bir şey oluyor. Yanına pilav yapın. Yanına bir salata yapın. Yanına bir cacık yapın.
Direkt pideli kalan pideleri hafif kızartıp et suyuyla ıslatıp üstüne sarımsaklı yoğurt. Bunu direkt tavuk döneri koyabilirler. Şimdi pideler falan kalıyor çünkü.
Vallahi bir tane pide alırsınız.
Derya Hanım.
Çocuklara böyle arasına bunu koyarsınız. Domates koyarsınız içine. Biraz seviyorlarsa biber koyarsınız. Ellerine de şöyle ekmek pide arası gibi verirsiniz. Yesinler. <laughs> Gerçekten çok güzel oldu.
Yani kokusunu bilmiyorum, siz oradan hissedemiyorsunuz belki ama inanın çok da güzel kokuyor Derya Hanım.
Evet, bütün televizyonda yemek programlarında bu koku oluyor.
Çok da
Benim de demin size anlattığım programda da şeylerini bir çevir bakayım, tavuklarını nasıl oldu?
kapatacaklar. Bu
Of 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 of.
tavuklarımı da böyle şöyle çeviriyorum. Bunu aslında çevirmeye de gerek yok Derya Hanım. Şöyle şöyle hafifçe pişecek bu.
Pişecek.
Karıştıra karıştıra pişecek. Aynı böyle kesmişiz gibi tavuğu.
Ay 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 Şefika. Ne yağ koydun oraya?
Tereyağıyla sıvı yağ karıştırdım kızartırken.
Gayet güzel.
Bunu normal şartlarda bunu bayağı bir tavayı doldurabilirler kızartırken. Böyle karıştırarak kızartacaklar çünkü.
Bir şey söyleyeceğim. Çok az yağ koyduğumuz, zeytinyağı koyduğumuz bir tavada da olur bu.
Olabilir Derya Hanım.
Şeyde de olur. Ben tost makinesine yağlı kağıdı, şöyle elleyeceğim.
Tost makinesinde bile olabilir.
Yağlı kağıdı Bir altına şu şekilde, şimdi ellerime şey yapacağım. Böyle koyun, üstüne de bir tane koyun. Hatta kenarını şöyle şöyle yapın. İki kenardan, şuralarını da kıvırın böyle, üstünü de tabii kapattıktan sonra. Tost makinesinin içinde de olur. Yalnız bir tık yağ, zeytinyağı gezdirin. Hatta şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bak ben giderek açılıyorum.
Evet Derya Hanım.
İçine azıcık bir limon rendesi, domates halka halka, bir iki biber, kaşar peyniri <laughs> tost makinesinde.
Kaşar peyniri.